Neden ya? Neden sadece üçümüz olamıyoruz ki?
Sen de böyle söylemedin mi? Aile bir imtihandır, imtihandır.
Yusuf! Özür dilerim. Oğluma, gelinime affedilmeyecek şeyler yaptım.
Beyim, Haydar bu işi kan davasına çevirecekmiş.
Ne diyorsun lan sen? Ne kan davası?
Kana kan istiyormuş.
Kızımın, torunumun kılına zarar gelirse sizi yaşatmam.
Kan davası.
Devran'a yaşattıklarınızı benim çocuğuma yaşatmanıza izin vermeyeceğim.
O çocuk sadece senin değil.
Devran benim. Bu ev benim. Bu çocuk benim.
Baba! Sen benim çocuğum üzerine nasıl söz verirsin?
Seni korumak için yaptım Devran.
Yapamazsın, yapamazsın. Babası olarak kabul etmiyorum.
Sen Azize ile aynı usulle evlenmedin mi?
Bize yaşattıklarınızı yaşatmayacağım ben çocuğuma. Gerekirse Haydar'ın tüm soyunu kuruturum. Yine de çocuğumu vermem.
Gelinime benim büyük bir sürprizim var.
Ne sürprizi?
Mardin usulü baby şovu yapacağım.
Kirpiklerin ok mudur? Kalbime batıyor diyor Mardin güzeli.
Hayat çok acayip ya. Çocukken kaçırılan ben değil de Devran olsaydı şu an sen benim karımdın.
Haydar!
Oğlumun canına karşılık doğacak ilk kızım benim soyadımı alacak. Devran Alaz.
Sizin de davanızın da içinden geçerim oğlum.
Nasıl olur bu Devran? Ne demek bu?
Devran'la babası senin doğmamış çocuğunu Haydar'a satmışlar demek.
Sahipsizler yeni bölümüyle Çarşamba Star'da.